Arkadaşlar siz de benim gibi misiniz bilmiyorum ama hayranlık ve saygı duymadığım hiç kimsenin eleştirisini dikkate alamıyorum ya ben. Hani artık böyle o eleştirilerin doğru olduğunu düşünmüyorum. Yani birinin beni eleştiriyor olabilmesi için onun bakış açısını, yaşam tarzını, yaptıklarını çok beğenmem lazım. Yani o eleştiriyi dikkate alabilmem için. Ya bakıyorsun adam bomboş, hayatta yaptığı hiçbir şey yok, hiçbir başarısı yok. Her şeye korkmuş, hiçbir şeye adım atamamış ama senin hatalarını yargılıyor ya da seni eleştirme hakkını kendinde bulabiliyor. Ya pardon, önce bir dene, yanıl. Ya ben bu yollardan gittim, bu yollar olmadı, bu yollar doğruya çıkmadı de. Bana bunu göster. Ben de sana diyeyim ki ya gerçekten çok teşekkür ederim bu eleştiri için. Denemediğin bir şeyi nasıl eleştiriyorsun? Nasıl yapma diyorsun? Ya da neye göre yap diyorsun? Ya saçma. Yapmayın bence.